Discord'daki ismini aklıma geldi.
Yılmaz abi gelecekti. <laughs>
Ben de Alpercan diyeceğim.
İlk ismi o geldi öyle.
Halil Gün sana nasıl kızdı bak, bir daha kızar sana bak.
Olur de.
Düzgün dur.
Ama ona bir şey deme. Adam adını bilmiyorum dedi.
Ne oldu?
Discord'da
Adını bilmediğim abi.
Adını bilmedim abi ne
Discord'da Kere, Kere,
Kamil
oğlum?
Kerem yazıyor Discord'da.
formaları güzel seç Kamil.
Nasıl bilmiyorsun?
Hiç dikkatimi çekmedi ki.
<laughs>
Kamil formaları güzel seç.
İşte.
Seçmedim bir şey. Yalan atma amına.
Bok gibi seçtin adamların formasını amına koyayım. Nereye güzel seçtin?
Hiçbir şey seçmedim. Ya,
Ya renk karışıyor mu karışmıyor mu? Sen ne boş yapıyorsun?
ben kaydı açtım ha.
Ya kardeşim renk karışmayan güzel forma da var Kamil.
Çok küfür etmeyin ya. Çok küfür etmeyin ya.
Ben kaptan olacağım. Kamil ol- olsun istemiyorum. <laughs>
Çok küfür edin siz. Kayıt açtım tabii.
Ben oynamam.
Geliyor yine dal yarraklar. Kamil sen misin lan bu? Bu değil.
Ben değilim.
Nerede o dallama göremedim ki.
Ay. Travis Scott gelsin artık ya.
Kamil oymuş evet.
Baba en önde.
Uy Travis Scott. Pardon Sercan Zurna.
Hadi atla!
O kim ya? O kim ya? O kim ya?
Alper. Atlamayan elin var ya.
Ne alaka?
Oy kim o pembeli?
Ben.
Pugna, Pugna var karşıda Pugna. Bunlar Bursasporlu.
Alper ne arıyorsun oğlum burada?
Ya gerizekalı işte bu nerede olacağını oynayacağını bilemiyor bu çocuk.
Orta sahayım. Orta sahadayım.
Orta saha diyorum benim yanımdasın oğlum.
Derek, this will be tense.
Evet tamam şimdi
They know a
Defanstasın amına
oldu.
good performance here and a draw at
koyayım ya.
Top almaya döndüm ya.
least will give them access to a promotion match.
Allah Allah.
It should be an interesting game.
Adamın attığı kafaya bak amına.
Ben de. Al. Oha.
Oy!
bir doksanlık dev.
<laughs>
Ama benim karakter bir tık ağır ya.
Defans yap.
Allah Allah.
Boydan dolayı.
Ni- niye acaba?
Defans yap. Defans yaptırsana Kamil. R iki.
Full defans bastım diyor. Amına koydum elli hızı var.
Evet biraz öyle oldu ya. Oğlum karakter koşmuyor. Yapacak bir şey yok.
Ama bak.
Ya sus sus. Ne? Konuşma. Hep sen mi gol atacaksın?
Bomboşum oğlum.
Ya hayır değilsin. Dolusun orada. Ahmet Ahmet
Ben bencil oynayacağım.
Bomboş çocuklar be.
Ahmet arasana gelsin sol kanat.
Ben bencil oynayacağım.
Bot olmaz.
Ben bencil oynayacağım.
Sana pas atmasak zaten bencil oynayamazsın zaten. Konuşma.
Ama stoper.
Ne stoper hızım yok hızım.
Al işte.
<laughs>
Diğer yanındaki de bot zaten.
Yo güzel oynuyor.
Kamil sen sen. O ne lan öyle Rüdiger? Yok Kurt Zuma.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Ya hadi geç geç. Aferin.
It's so hard to defend against, and his movement's so clever.
Kanatlarda adam yok ya.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as
Aa.
Evet benim biraz hız basmam lazım.
possible. What a good goal.
Bu yok.
Verme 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 verme.
Boştayken istiyor. Anasını siktiğim doluyken mi istedim ben?
Ona demedim, ben kendime dedim. Pas istedim bana atma zaten.
Ben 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 sana demedim zaten oğlum. Oyuna diyorum ben. Sağ üstte öyle yazdı. Niga mı?
<laughs>
Oy. Hadi oğlum.
Ya Sercan Zurna ya. <laughs>
Ya Alper bak siktir git konuşma boş.
Mert bu takımdaki oyuncuları seçebiliyormuşuz galiba.
Nasıl seçiyoruz?
Bot, botları. Adamlarda Van Dijk falan vardı amına koyayım.
Oha.
Nasıl ya?
Bizde bize kadın futbolcular var.
Belki Ultimate Team'den seçiliyordur.
Bilmiyorum, adamlarda Van Dijk falan vardı stoperde. Gücü büyük ihtimalle yine seksen de en azından Van Dijk. Botu daha iyidir onun.
<laughs> Botu da iyidir onu.
Öyle oğlum. Bizde kadın futbolcu var amına koyayım. Bizde bir Robben kılıklı var, o, o güzel.
<laughs> Altar. Altar kanat oynuyor.
Ama Alper kaçtı ama bot görür.
Ne yaptı bu bot? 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 Ama kardeşim ben santraforum, ben yenime geçiyorum.
Keşke pas istedi.
Kim o? Alperinho ne yapıyorsun sen?
Hayır, Alper'i pazara gönderdi adam.
Alper'in ya falan değil o ya. Çöpün ya mu? Defansa geliyor adam ya.
Yardım ediyorum.
Kamil bana versene, ben Edin Dzeko gibi top dağıtacağım ya. Kamil bu bende trivela özelliği açıldı.
Lan orta
Bu kendi kendine otomatik mi?
Ya.
Otomatik mi vuruyor bunu?
şeyle L iki ile falan vurması lazım ya. Onunla vuruyordu.
L iki ile vuruyorum, L iki ile.
Well, you can sense but what a first
Oğlum öyle bir şeyse ben kapatırım onu ama.
Niye amına?
save that was.
Bas L ikiye vur amına.
O niye A F K lan?
Ver bota. Gör aşağıki botu.
Konuşma lan.
Aşağıki botu gör. Bot amına koyayım bot ya.
Bot nerede o zeka onu görecek. Oha faul.
Oha.
Penaltı.
Ya ben kullanayım işte ya. Gel yakına.
Bende akrobatik bitiriş var ona göre.
İste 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 Altar. Ya Altar nereye gidiyorsun işte
Aha.
Oğlum bak beni bıraksan, beni bıraksan ben daha geç isteyecektim topu.
ya? Ya hayır, sen çok kötü pozisyon alıyorsun zaten. Nereye gidiyorsun am?
Oğlum orada orada istemeyecektim işte.
Ya.
Sen istedin diye istedim.
Ya gerizekalı, kötü pozisyon aldın kötü.
Ben kimseyi dinlemiyorum. Sen Rami.
Dinleyeceksin, dinleyeceksin.
Öyle benim karakter bastığım şeyde çok geç tepki veriyor ya. Onu nasıl artacak?
Kolu, kolun, kolun işte. Bu kadar.
Ya.
Git kol al hadi.
Kime vereyim ben burada şimdi?
Bot ver. Açayım oyunu.
Sik.
La oğlum top alanda bana kayıyor. Ya o.
Tövbe estağfurullah.
Kamil stoper falan olmaz amına koyayım ya. Çok zor ya.
Geçeceğim mi?
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Kamil sen topu izleme.
They were so quick to break out of their
Tamam mı?
Adam benden daha hızlı oğlum. Ne yapayım
Hayır hayır,
but the run
topu izleme.
kamerayı diyorum, kamerayı, geri zekalı.
is just as good. As for the finish, it was never in Out.
Sana bir şey demiyorum.
King. Nice weight on the pass.
Müdahaleyi görüyor musun amına koduğumu?
Nygaard.
Ya Niga Niga ne ya?
Oh, he's given it away.
Ver kanattaki adama.
Ball with Diaby.
Bir daha yukarı ver kanata.
Plenty of support here.
Ben verdim. Aç ortayı.
Check.
Geçmedi.
Bana verseydi ben de açardım. Ama çok geçti.
Aa değdim ya.
Oo.
And he's in.
Baba.
Abicim yanında müdahale yapsana
Oo üçe
Palm on it.
ya.
Corner awarded.
Dibinden yürüyor.
Bulu lan. Düzgün kapat ışıkları yürü.
Now sending it in. No trouble at all as far as the keeper was concerned.
Yanar ışıklar. Nereye attı ya?
Nereye lan?
And now King. And putting it
Yani.
Ama dönene kadar bu ya.
back.
Ne Alper ya ne ya?
Nygaard.
Adam alamadı işte.
Ya demedim ki.
Ben dönebilsem sana atacaktım zaten oğlum.
Ya demedim ki.
Tamam.
Bir şey demedim ki.
Tamam.
Jessen.
Yok sen dedin işte.
Allah Allah.
Yok çok diyorsun sen.
Ama ilk o istediğimde niye atmadı bu bot?
Defensively.
Orospu bot. Biri top mu istedi? Niye atmadı o bana?
Gunn.
Kan? Kan?
Just one minute of stoppage time, say the officials.
Hı.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Ben Trivela yerine uzaktan havadan pas özelliği vardı. Ben de çok güzel top da atıyordum. Onu açacağım tekrar.
Sen niye havadan pas açıyorsun ya?
Edin Dzeko ne yapıyor Mert?
Ya siktir git ya.
Oğlum Trivela bir boka yaramayacak ki. Ben kullan oyunu sanki çok iyi oynuyorum bir de Trivela atacağım amına koyayım.
Trivela tamam. Trivela kullanma o zaman, kuvvetli şut al.
Yok işte level'ım yetmiyor. Olsa onu alacağım zaten.
Nasıl yetmiyor ya? Benden fazla level'ım var ama.
Yetmiyor. Öz- özellik özelliklerin level, level'ı var.
Second half is underway here.
Bazı özelliklerin.
Tamam da kuvvetli şut ben otuz iki level'ı ben kullanabiliyordum onu.
Ben kuvvetli şut da atamam ki zaten. Ne yapacağım? Orta sahadan şut mu çekeceğim?
Possibilities inside.
Top gelmiyor bana zaten.
Not too fussy in clearing his lines.
Of. Sen de ne yapsan ne yap
Ya sen sen kendi build'ini yapıyorsun. Ben de kendimkini yapıyorum. Var mı bir şey?
var.
Intercepted effortlessly.
Ben sana diyorum mu orta basma şunu bas diye.
Diyemezsin. Ben zaten orta basmam lazım.
Sen de bana diyemezsin. doksan doksan iki şutum var benim.
Ben sana derim.
Altamirano.
Ya.
Daha ne olsun amına koyayım. Uzaktan şut mu atıyorum ben?
Lan.
And the right place to cut out the pass.
Offside'deyim. Tamam, dokunmadım.
Diaby. Check. And the defensive intervention there.
Ya senin ananı sikeyim ben bot.
Really good build-up, but no end product.
Ya aptal bot.
Amadik.
And back now with Altamirano.
Ama dik.
Oh, that's a super...
Oğlum adamın karakteri.
Bu ne kanka amına koyayım.
Adamın ismini duydun mu?
Benim karakter tır gibi amına. Bir de ben bunu iki metre yapacakmışım he.
Senin karakterin gitmiyor.
Well, that's common sense refereeing to play advantage.
Hayır, hızı fullleyince onunla iki metrede koşuyor.
A really good pass.
E, şutu kim atacak?
Tamam.
Her şeyi fulllemek lazım ama.
Şutla hızı fulle yeter. Sen bir de fizik ver.
Tamam daha şu an şutu fullleyemedim zaten oğlum.
Untidy on the ball.
doksan iki yeter oğlum zaten, daha verme bence.
Ben fullleyeceğim.
Ya gerek yok, gerek.
Ben öyle istiyorum.
Well, we're into the final half hour.
İyi o zaman. Kamil geri git.
Ya kanada attım yanındakine verdi ya.
Kamil geri git.
Bak yine offside'a kaldım.
Giving it away.
Kendi pres yaptır adamlara.
Yaptırıyorum.
Yaptırmıyordun az önce, unutmuştum.
Sürekli yaptırmıyorum çünkü boşa kaçıyorlar.
And back now with Altamirano.
O adamlar kaçıyor ser boşa.
Struggling to keep the ball.
Bu sefer de çok boş top çeviriyorlar, ondan diyorum.
Bender.
E bu ne boş, bomboş.
Still possibility.
Ya kaleci. Elinde tutarsın onu kanka bak.
Well, they keep working away, looking for an opening. It comes to nothing at the end.
Vur artık şuna.
Ya
Textbook closing down, and now they're on the attack.
Alper keşke atsan da önüme çıksak.
git daha akıllı git.
Alper bağlantı koptu.
He has time to play it over. Just not testing the keeper at all with that cross.
<laughs> Yani.
At Mert'e, at Mert'e.
Sen istedin oğlum.
Tamam.
Ben istemedim ki.
İlk sen benden öncesin.
Ama ben uzaklaştırdım.
Ball with Diaby.
Oy.
And passing it through.
Oy.
Aa ışırt ışırt.
Aha. Ah.
Oh, he saved it well.
Ulan.
It might still...
Açtırma L bir mi?
Açtırma.
Evet aynı.
Evet.
Evet.
Eyvah.
Now can they counter clinically?
Geliyor. Geliyor.
Sen göz götürme götürme, ben varım burada.
All hands on deck.
Ananı sen adamı tut.
Ne oluyor oğlum?
Well, unable to close it, and that's
Penaltı mı oldu?
Offside.
offside.
Oh he, offside.
Offside.
Penaltı oldu sandım var ya ben.
Offside.
Ulan.
Into the final twenty minutes.
Pardon Kamil, top istediğini görmemiştim.
And he takes it away.
Aslında bug yapabiliriz he bu oyunda. Kamil full pas passa, full bize L bir üçgen atsa var ya. Biz, bize şey Agüero yapsak, ben kendim Agüero yapsam sonsuz gol atarız ama.
Barbosa.
Öyle de pastaki kim bile kaç şu an.
Well, it's a decent-looking attack, this.
Aha geldi.
And players waiting at the far post.
Geldi. Uf.
İşte bu.
Ayağa kalk, kalk ayağa.
Ha. Ben geliyorum sevmeye, gel buraya.
Gol sevinci var. Gol sevinci yap bakayım olacak mı?
Oy. Basıyorum X'e, hiçbir şey olmadı amına koyayım.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
<laughs>
Abi benim adam ayağa kalkana kadar gol sevinci süresi bitti.
As well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
E ne yapacağım, vakit mi geçireceğim?
Smalley.
Res yaptır adamlara. Ben de alıyorum.
Basıyorum.
Cubero.
Evet, ben çok geç algılıyor ya kol.
Draper.
Oo, oo. Kamil aldı. Fake atacak. Atmadı.
Sound piece of defending.
Enayi.
Önünü boşaltma onun bak. Fena goller atıyorlar bak.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Hadi oğlum.
Hadi bakalım ben koşabileceğim mi?
From which to counter.
Geri gel.
Oğlum.
Üstteyim.
Geri dönüp atmam lazım.
Hayır hayır.
Karakter pas atamıyor. Topuk atamam.
Geç şöyle Alper.
Orta.
To like about that pass.
Ben onu atmadım tamam mı?
Oh be.
Interception to snuff out the danger.
Ben Alper'e atmıştım ortaya.
Geri gidiyorum.
Lan fake attı ya.
Well, approaching full time, and this is wearing the look of
Bu ne? Pele mi bu adam? Kim amına koyayım ya?
Stuart.
Well, it's been close, but I'm not sure they deserve any.
Hayırlı lan.
Geldim.
Lan git.
Faul mü? Ya
Ne faul lan.
Ya oğlum şimdi stop aldım ya.
siktir oradan.
There's still time, though.
Bu adam kaleye vuracak ha.
They just need to get the ball
Arka boş.
Oradan vuramaz.
Arkayı aldım.
into the area.
Önüne aldım şu an.
Ben ortada duruyorum. Boyum uzun.
Adam içeridekini tutsun, içerideki adamı.
Önde varım, sen adam tut Alper.
İçerideki adam.
Sen, sen tut işte.
Hadi artık.
Tamam tamam. Ön...
Vurdu ya bu.
Kaçıyor. Nerelere gidiyor ya?
Yürü git oradan, gol yok.
It was an up and touched onto the frame of the goal.
Hadi lan oradan.
Oha.
Ah be.
Ah be.
Al artık topu. Al artık topu. Al.
Taken away, he won the ball.
Ne yaptı bot?
Lan oğlum.
Ben X'e basıyordum. Ay, kareye basıyordum ya. Topa, top ona gelince şut çekti.
May well have late excitement here. Five minutes to go, and just one goal between them.
Ya.
Bu adam harbi kendini Pele yapmış he. Pırpır orospu.
Will he play it in? Teammate in support.
Hadi lan. Koyarım götümü oraya.
Forcing him.
Ama botlar bak şunlardan top alamıyor. Sinir oluyorum. Aynısını ben yapıyorum. Tek saniyede top alıyorlar. Ve benim karakter mi çok öküz? Bunların botlar mı iyi?
Hadi gol lazım hadi. Bas.
Well, no time to waste.
Ben de geliyorum. Gelemiyorum.
Can they find an equaliser? Well, nothing comes of it.
Yapma be.
It looked promising.
Bot bas lan.
Hayvan amına koduğum. Offside.
Offside. Offside git.
Tamam.
Sağ ol top.
Kamil. Tamam.
Aa.
And a throw in forthcoming.
Hoca sen stoper değil misin? Orada ne işin var? <laughs>
Lan gol atamasak da kaybedeceğiz zaten. Gol atmamız lazım.
Gör Alper'i. Tamam o da olur.
Hadi oğlum.
Ver.
Offside.
Hadi oğlum.
Tamam.
Vur.
Has a go.
Ya ananı sikeyim ya.
Hayır. Vur. Orta. İçerideyim.
And there it is, the
Ya.
Lan orada maç biter.
final whistle.
Ya oğlum ya.
Ya siktir amına ke. Tamam en azından bir fark denedik. Tamam tamam.
Yeah.
Enti.
Well, Derek, not quite.
Of ya.
Salak saçma gol yedik. Salak saçma gol yemesek.
Oo.
Mert bu arada bunda da güzel X P veriyormuş he.
Ve bugünlük videomuz bu kadardı. Dünyanın en iyi oyuncusu olduğumu gene kanıtladım sizlerin
Tamam üç beceri puanı da aldım.
Sen videoda mıydın?
önünde. Evet dedim ya oyun başında da.
Evet.
Ben duymadım ki.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Duysaydım oğlum hat-trick yapardık.